Son bir yılda çektiğim en stresli videolar arasında ilk 10'a girer yani. Çünkü o kadar çok stresli video var ki. Ha, ilk 3'e falan diyecektim. Yok, böyle bir oyun oynarsan zaten stres eksik olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi video dışındaki maçlardan bir tanesinden size sadece bir kesit göstereceğim. Bunu göstermemin sadece bir tane nedeni var. Hani bizi tanımayan veya bu oyunu oynamayan arkadaşların çok eleştirisine maruz kalıyoruz. Çok böyle küfür ediyormuşuz, çok sinirliymişiz falan filan. Şimdi göstereceğim şeyden sonra fikri farklı olanların da fikri değişir diye düşünüyorum. Acaba gerçekten biz sinirliyiz, küfretmek için mi ediyoruz yoksa oyunda bir orospu çocukluğu mu var? Burada onu göreceğiz. Şimdi gelelim. Adam bu arada acayip anti, zaten söylemeye gerek yok. Tutabilecek hiçbir kartımız yok. Yapabileceğimiz her hatada çok rahat tutacak kartları var. Burada oyun sonuna geliyorum. Bakın son 10 saniye kaldı. Şurada bakalım ne dikkatinizi çekecek. Ben hiç söylemiyorum, tüyo vermiyorum. Burada bir şey dikkatinizi çekiyor olmalı. Burada bir orospu çocukluğu var gibi geliyor bana, bilmiyorum. Belki de ben halüsinasyon görüyorumdur. Çünkü hani olacak şeyler değil ama bu videoda gerçekten başıma ne kadar orospu çocukluğu geldi sayamadım yani. Tek internetim kesilmedi. Keşke o da olsaydı da tam olsaydı, böyle 10'da 10 gitseydik.